Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Soda yeni girdik. Ee, yeni skinimi umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben hemen. Şöyle gördüğünüz gibi yeni yaptım. Ben beğendim açıkçası. Siz de umarım beğenirsiniz. Çünkü ben bunu değiştirmek hiç düşünmüyorum yani. Artık değiştirmeyeceğim. Çünkü sürekli skin değiştirip duruyorum. Neden skinimi hiç beğenmiyorum. Ama bunu çok beğendim. Bir daha değiştirmeyeceğim. Hadi bakalım. Ee, tim olmayacağım hiç kimseyle. Türk olsa da olmayacağım. Hemen bakalım. Bir buçuk dakika var. Aslında videoyu durdurayım. Hemen geliriz. Gençler döndük. Zaten otuz saniye kaldı. Bir şey olmaz. otuz saniyede bekleriz yani. otuz saniye dolana kadar da konuşalım. Ee, arkadaşlar video bu aralar azaltmaya başladım. Çünkü işlerim oluyor baya. Okulda bildiğiniz gibi başladı o yüzden. Ders falan çalışıyorum bazen. O yüzden çok video atamıyorum. Yani günde olsa olsa sadece iki video falan anca atıyorum yani. Ee, aklıma gelen bir şeyler olursa çekiyorum bazen. O da yani sürekli çekiyorum diyemem. Pek iyi şeyler de çıkmadı aslında ama zırhımız iyi. Zırh bulduk ya, o bize yeter. Abi, sen gelme. Hop. Şöyle biz bir kılıç alalım da. Oo. Pantolon var mıydı burada? Var. Güzel. Abi sıçtık. Çünkü içeride kadın var, bayan var. Kaç abi. Kadının da kılıcı var. Çok güzel. Çok güzel. Şu anda sıçılmaktayız. Neyse kaçalım hemen. Bir demirde aslında bulsak demir kılıç yapabiliriz. Ama yok yani. Demir çıkmadı. Aa, çıktı lan. Hemen ortaya gidelim. Hatta bir de yanıma tahta balta alayım. Ne olur ne olmaz. Belki ortaya giderken ölürüz. Ölebiliriz. Ölme riskimiz var. Hem de yüzde yüz. Demir kılıç yaparız. Onu da alırız en azından. Bir sürü chest var. Onları da açalım. Zaten bir şey çıkmıyor. Normalde. Abi yukarıda da chestler var. Onları açmayı akıl etmiyorlar lan. Ben onları akıl etmedim aslında lan. Mal, ben malım aslında. De oraya nasıl çıkılacak? Heh, varmış ya. Yarım saattir dönmemenin sonucu. Evet. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Adamlar burada gizli chest olma olduğunu öğrenmesini istemiyorum. Ama istemek zorundayım.
Crafting table'da ta ebesinin şeyinde tabii. Neyse dur. Burada da bir tane chest çıkıyor ha. Dur şuradan gereksiz eşyaları bıraktım. Zırhımız da iyi. Kılıcımız da var. Abi öleceğim lan, öleceğim. Hayvan oğlu hayvan. <laughs> Ha, başlattım.
Ha?
Şimdi şöyle gideyim abi.
Birlikte yapalım o zaman.
Ee, şöyle.
Ama başka...
Ee, şöyle.
Ne?
Ee, şöyle gideyim.
Bunun gözü var.
Koş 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 koş.
Bunun adı ne?
Koş koş koş. Kılıcımız yok ama orada chest gördüm. Onu açarım ama.
Bunun adı ne?
Açabilir miyiz? Açtık. Güzel güzel.
Merhaba Ponçik.
Sopa bulduk. Sopayla adamları dövebiliriz.
Köpek olsaydı kaçardı.
Ee, kaç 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 kaç.
Ponçik köpek olsaydı kaçardı.
Koş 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 koş. Ve şöyle. Çık yukarı çık. Lan hay ben senin. Dıt. Abi nasıl öldüm lan ben?
O zaman öyle sabun var lazım.
Dıt. Evet arkadaşlar döndük.
Neydi onun adı? Sabun.
Look at me.
Sabun ama sabunun yanında ne olacaktı?
Ee, abi. Şöyle.
Unuttum ben onun adını. Örtü müydü şunun adı?
Şöyle.
Başta.
Yerlerine girdiler. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, şöyle. Şöyle hadi bakalım.
Senin.
Ee, başlayınca gelelim.
Öf.
Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Başlıyor oyun. Koş. Hoba. Aç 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 al al. Zırh aldık. Güzel. Koş koş koş. Bu sefer de şuradan gidelim bakalım. Abo, aha düştük. <gasps> Koş koş koş. Abi çık. Ha işte bu. Arkadaşlar arkadan davul sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Ee, düğün var burada. Şuradan hemen şunları al. Ee, nasıl da ses geliyor ya? Ve birisinin geleceğini sanmıyorum. Yani belki gelir ama geleceğini sanmıyorum. Gelebilir de.
Şöyle. Bizim pantolonumuz neydendi? Tamam. Zincirmiş zaten. Gidelim. Şurada da bir chest var. Güzel ya. Oynarız. Abi iki kere öldüm ama ha. Ya iki kere ölmek nedir yani? O onda ben hayret kaldım. Nasıl öldüm ben ya orada? Neyse dur. Au. Adam. Adam! Adam öl, adam öl, adam öl, adam öl, adam öl. Adam öl, adam öl. Adam keseceğim abi. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Keseceğim abi.
Sana da da da.
Öldüm! Öldüm!
Sana da da da. Düğünü.
Öldüm!